Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere rasyonel sayılardan çıkmış olan TYT AYT sorularını çözeceğim. İlk sorumuz 2018 TYT sorusu. Aslı doğum günü pastasını aşağıdaki gibi 4 eşit dilime ayırmış. Sonra bu pastanın bir dilimini Burcu, Cem ve Deniz arasında eşit miktarda paylaştırmış. Bu pastadan Cem'in payına düşen miktarın pastanın tamamına oranı kaçtır denmiş. Öncelikle 4 eşit dilime ayrıldıysa her bir dilim arkadaşlar 1 bölü 4'lük kesre denk gelecek. Bu pastanın bir dilimini, yani 1 bölü 4'lük dilimini Burcu, Cem ve Deniz, yani 3 kişiye bölüştürmüş. O zaman 1 bölü 4'ü 3'e böldüğümüzde arkadaşlar bu arkadaşların her birine 1 bölü 12'lik pasta düşer diyebiliriz. Sıradaki sorumuz 2018 TYT sorusu. Her iki tarafında da 0,8 santim mesafe olan 10 santimlik bir cetvelin altına, her iki tarafında da 0,2 santim mesafe olan 6 santimlik özdeş iki cetvel aralarında boşluk bırakılmadan ucuca birleştirilerek şekildeki gibi soldan hizalanmış. 10 santimlik cetvelin sağ kenarı 6 santimlik cetvelin hangi noktasıyla hizalanmıştır diye soruluyor. Burada ne yapacağız arkadaşlar? Şu uzunluğu bulmamız lazım. Şu uzunluk tam olarak kaç birim yapıyor bunu bulmamız lazım. Bunun bir tarafında 0,8 santimlik, diğer tarafında da 0,8 santimlik boşluklar varmış. O zaman bu boşluklar 1,6 santim yapar. 10 santimde cetvelin uzunluğu dersek 11,6 santime denk gelir. Sonra şuraya kadarlık kısmı bulacağız. İlk cetvelin uzunluğunu. Bunun da bir tarafında 0,2 boşluk varmış. Diğer tarafında da 0,2 boşluk varmış. Yani bu 0,4 yapar. 6 santimde cetvelin uzunluğu varsa burası 6,4 yapar. Şurada da bir başlangıçta 0,2'lik bir boşluk var arkadaşlar. Onu da eklersek eğer 6,6 yapar. Bize 11,6 lazım olduğu için sıfırdan itibaren tam olarak 5'e gelirsek toplamda arkadaşlar 11,6'yı sağlamış oluruz. O zaman bunun bitiş yeri, yani şurası, şöyle daha doğru gösterelim. Burası arkadaşlar neye denk gelecek? 5'e denk gelecek diyebiliriz. Sıradaki soru 2019 TYT sorusu. Emel içtiği su miktarını hesaplayabilmek için şekildeki verilen su şişesinin dik dairesel silindir biçimindeki 2 litrelik kısmını önce 4 eşit parçaya, sonra da her bir parçayı 5 eşit parçaya bölerek ölçeklendirmiş. Emel içinde 2 litre su bulunan şişedeki suyun bir kısmını içtikten sonra şişede oluşan görünüm aşağıda verilmiş. Şişeden kaç litre su içmiştir diye soruluyor. Öncelikle toplamda 2 litrelik içeride su varmış. Son durumdaki görünüm de buymuş arkadaşlar. Şurasının tek tek ne yapacağız, hesap edeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5 parça. Her birinde 5 parça var arkadaşlar. Her bir parçaya biz x dersek. Burası 5x yapacak. Burası 5x yapacak. Burası da 5x yapacak. Burası da 5x yapacak. Yani toplamda 20x 2 litreye denk gelecek. O zaman x 2 bölü 20'den 1 bölü 10 litreye denk gelir diyeceğiz. İçeride kalan su miktarı burası 5x, burası 5x, burada da 1, 2x var. Yani kalan su miktarı arkadaşlar 12x kadar. O zaman içilen su miktarı 8x kadar olmalı. İçilen 8x'e eğer 8 çarpı 1 bölü 10'dan İçilen su miktarı 8 bölü 10'dur. Sadeleştirirsek de 4 bölü 5 litre su içilmiştir diyebiliriz arkadaşlar. Bu tip sorularda tabii ne lazım? Ne kadar su içtiğimi soruluyor yoksa ne kadar su kaldığımı soruluyor, ona dikkat etmek gerekir. Sıradaki soru 2019 TYT sorusu. İçinde bir A doğal sayısının yazılı olduğu en kenarlı bir çokgen sembolünün değeri A bölü n kesrinin ondalık gösteriminin tam kısmına eşitmiş. Örnek verirsek içeride ne yazıyor? 6. Üçgene yazmışlar bunu. Kaç kenarı var? 3. 6 bölü 3'ten 2 çıkması lazım. Öyle çıkmış. Diğer örneğe bakarsak içeride ne yazıyor? 9. Karenin kaç kenarı var? 4. Böldüğümüzde 2 defa var. 8, 1 kaldı. Buraya bir 0 attık. Buraya bir virgül attık. 2 defa var. 8. Kaldı 2. Buraya 0 attık. Buraya 5 yazdık. Yani 9 bölü 4 2,25'e eşit. Tam kısım ne? 2. O zaman burada 19'u 4'e bölersek arkadaşlar 19'u 4'e böldüğümüzde 4,75 yapar. Tam kısım 4'e eşit. Yani bunun da cevabı 4 çıkacak. Bunun da cevabı 4 çıkacak. O zaman AB sayısını biz bu altıgene yazılmış. 6'ya böldüğümüzde 4 virgüllü bir şey bulacağız. Tam 4 de bulabiliriz. AB sayısının aynı zamanda burada da ne var? Beşgen var. 5'e böldüğümüzde 4 virgüllü bir şey bulacağız. 4 de bulabiliriz. Bunu sağlayan AB2 basamak sayısını bulmamız lazım. Biz AB2 basamak sayısına 24 desek. 24'ü 6'ya bölsek tam 4 yapar. 24'ü 5'e bölsek 4.8 yapar. Tutar mı? Tutar. A'ya 25 demiş olsaydık AB sayısına 25'i 6'ya bölseydik 4 virgül işte 1 gibi bir şey gelirdi. 25'i 5'e bölseydik kaç gelirdi? 5 gelirdi. O zaman 4 gelmeyeceği için demek ki bu AB sayısı 24'müş. A 2'dir. B 4'tür deriz. A artı B de buradan 6 gelir deriz. Gayet başarılı bir soru olmuş. Sıradaki soru 2020 TYT sorusu. Bir radyonun eşit aralıklara bölünmüş radyo frekansı ayarlama göstergesindeki kırmızı ibre ayarlanan radyonun frekansını göstermekteymiş. Şekildeki radyonun kırmızı ibresinin gösterdiği radyo frekansı hangisidir diye sorulmuş. Burada ne yapacağız? Parçalara bakacağız. 94 ve 96 arası arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5 parçaya bölünmüş. 94 ile 96 arası 5 parçaya bölünmüş. Şöyle yapalım. 1, 2, 3, 4, 5 parça. 94-96 arası 2 birim. 2 birimi 5 parçaya bölmüşlerse arkadaşlar 2 bölü 5'ten 2 bölü 5'ten her parça 0,4 birim yapar. Her parça 0,4 birim yapar. O zaman ne yapacağız? Şimdi parçaları sayacağız. 94'ten ne kadar ilerlemiş? 94'ten 1, 2, 3 ilerlenmiş. O zaman 3 parça arkadaşlar, her bir parça 0,4 birim olduğu için 1,2 birimdir. 94'ün üzerine 1,2 birim eklediğimizde 95,2 birim yapar diyebiliriz.
Sıradaki soru 2021 TYT sorusu. Beyza mutfak tartısıyla bir su bardağını önce boş bir şekilde, ardından tamamen suyla dolu ve son olarak da içinde bir miktar suyla tartmış. Aşağıda bu tartma işlemlerinin gram türünden sonuçları gösterilmiş. Son tartma işleminde bardağın kaçta kaçı doludur denmiş. Boş bardağın ağırlığı 280 gram. Bu bardak dolu olduğunda 400 gram gelmiş. Yani o zaman içerideki su miktarı 280 ile neyi toplarsak 400 yapar? 120 gram. Bir miktar su varken son durumda, şimdi 280 zaten bunun boş hali. Demek ki üzerine 75 gram daha eklenmeli ki 75 gram su, o zaman toplamda 355 gram yapsın burası. Kaçta kaçı doludur denmiş. Alabileceği su miktarı 120. İçerideki su miktarı 75. 75 bölü 120 yaparsak arkadaşlar bu ne kadarının dolu olduğunu gösterir. 15'e sadeleştirirsem 5 bölü 8 aradığımız cevap olur. Sıradaki soru 2022 TYT sorusu. Zeynep 24 beyaz eş kareden oluşan bir tablonun bazı karelerini mavi renge boyamış. Boyadığı kare sayısının tüm kare sayısına oranını 1 bölü 3 olarak bulmuş. Mavi renge boyamış ve 1 bölü 3 olarak bulmuş oranı. Sonra yalnızca bazı kareleri kapatacak biçimde bu tablonun üzerine gri renkli bir etiket yapıştırmış ve aşağıdaki görünümü elde etmiş. Buna göre etiketin altında kalan bölgedeki mavi renkli kare sayısının bu bölgedeki tüm kare sayısına oranı kaçtır diye sorulmuş. O halde şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Mavi bölü toplam. Mavi bölü toplam. Bunun arkadaşlar 1 bölü 3'e eşit olması gerekiyor. Toplamda kaç kare var burada? 1, 2, 3, 4 burası. 1, 2, 3, 4, 5, 6 da burası. Yani toplamda 6 çarpı 4'ten 24 kare var. 1 bölü 3 ise maviye boyanan, o zaman 8 tane maviye boyalı var. Şu an gördüğümüz kaç tane? 2 tane. O zaman demek ki burada 6 tane maviye boyanmış kare var. Bize sorulan etiketin altında kalan bölgedeki mavi renkli kare sayısının bölgedeki tüm kare sayısının oranı. Yani bu bölge içerisindeyiz. Mavi bölü bölgenin toplamı diyeceğim bu sefer. Bu bölgede arkadaşlar mavi 6 tane kare varmış. Toplam kaç tane var? 1, 2, 3 burası. 1, 2, 3, 4 de burası. Yani 12 tane var. 6 bölü 12'den bu bölgedeki mavilerin bu bölgedeki toplam kare sayısına oranı 1 bölü 2'dir deriz. Sıradaki soru 2023 TYT sorusu. Aşağıdaki tabloda bazı nota sembolleri ve bu nota sembollerinin süre uzunlukları verilmiş. Yukarıda verilen nota sembollerinin süre uzunlukları toplamı nedir diye sorulmuş. Şimdi bu arkadaşlar 1 bölü 4'müş. Bu 1 bölü 8'miş. Yine 1 bölü 4. Bu sembol 1 bölü 16. Bu sembol, sıradaki sembol 1 bölü 2.
Bu sembol yine 1 bölü 4. Bu sembol 1 bölü 8. Ve son sembol de arkadaşlar yine 1 bölü 16. Toplama çıkarma yapacaksak ne yapmamız gerekiyor? Payda eşitlememiz gerekiyor. Hepsinin paydasını 16'da eşitlersek. Bunu 4 ile, bunu 2 ile, bunu 4 ile, bunu 8 ile, bunu 4 ile, bunu da 2 ile. 4 bölü 16 burası. 2 bölü 16 burası. 4 bölü 16 burası. 1 bölü 16, 8 bölü 16, 4 bölü 16, 2 bölü 16 ve 1 bölü 16. Paydalar aynı 16, toplarsak üst tarafları 4, 6, 10, 11, 19, 23, 25, 26 bölü 16 yapar. 2 ile sadeleştirirsek arkadaşlar 13 bölü 8 yapar. Nota sürelerin uzunlukları toplamı deriz. Sıradaki soru 2023 TYT sorusu. Yüksekliği 1.2 metre olan bir çiçekliğin sol bölmesinde eşit aralıklarla 5, sağ bölmesinde eşit aralıklarla 6 raf bulunmaktadır. Bu iki bölmenin en altta ve en üstte bulunan rafları eşit hizalardadır. Çiçekliğin sol bölmesindeki 4. rafa ve sağ bölmesindeki 3. rafa şekildeki gibi birer çiçek konmuştur. Çiçeklerin bulunduğu rafların yerden yüksekliği toplamı kaç metredir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar sol tarafta 1, 2, 3, 4 parça var. Sol tarafta 4 parça. 1.2'yi 4'e böldüğümüzde sol taraf diye yazayım. Buradaki her bir rafın yerden yüksekliği arkadaşlar 0.30 olacak. Sağ tarafta 1, 2, 3, 4, 5 parça var. 5 parça. O zaman burada da ne olacak? Sağ taraf diye yazayım. 1.2'yi 5'e böldüğümüzde her bir rafın yüksekliği 0.24 santim olacak. Bize de çiçeklerin bulunduğu rafların yerden yüksekliği sorulmuş. Burası 0.30, burası 0.30, burası 0.30. Topladığımızda bunun toplamı 0.90 yapacak. 0.24, 0.24 topladığımızda burası 0.48 yapacak. Çiçeklerin bulunduğu rafların yerden yüksekliklerinin toplamı sorulmuş. 0.90 ile 0.48'i toplarsak 1.38 aradığımız cevap olur deriz arkadaşlar. 2024 TYT sorusu. 1 bölü 3, 1 bölü 6, 6 bölü 8, 8 bölü 12, 9 bölü 36 rasyonel sayıları kullanılarak aynı grupta bulunan sayıların toplamı 1'e eşit olacak şekilde ikişer elemanlı iki grup oluşturuluyor. Bu sayılardan hangisi oluşturulan gruplarda yer almaz diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi burada 1 bölü 3 ile arkadaşlar 1 bölü 3 ile şu 8 bölü 12'yi alsak. Şöyle çizgi atayım şöyle. Bu 8 bölü 12 arkadaşlar 4 ile sadeleştirirsek burası 2 bölü 3 yapar. 1 bölü 3 ile 2 bölü 3 toplarsak 3 bölü 3'ten 1 yapar deriz. Yani bu ikisi bir grup oluşturur. Sonra arkadaşlar burada 6 bölü 8 ile 9 bölü 36'yı grubu alsak. 6 bölü 8 artı 9 bölü 36. Şimdi bunu 2 ile sadeleştirirsek burası 3 bölü 4 yapacak. Bunu da 9 ile sadeleştirirsek burası 1 bölü 4 yapacak. Toplarsak 4 bölü 4'ten burası 1 yapacak. O zaman grupta yer almayan sayımız 1 bölü 6'dır deriz arkadaşlar.
Kolay bir soru olmuş. Rasyonel sayılar grubu içerisinde arkadaşlar hızlı bir başlangıç yapılacak bir soru. Sıradaki soru 2024 TYT sorusu. Sena Mayıs ayına ait tüm harcamalarının kategorilere göre dağılımlarını bankasının mobil uygulamasında şekildeki gibi görüntülemektedir. Buna göre Sena'nın eğitim kategorisindeki harcamaların tüm harcamalarına oranı yüzde kaçtır diye sorulmuş arkadaşlar. Yani aslında burada bizden eğitimin yüzdeliğini istiyor. Şimdi 15.6 araç, 8.2, 12.8, 43.4. Şimdi bunları bir toplasak arkadaşlar. 6, 8, 16, 20. 20'nin sıfırı var, elde var 2. 5, 13, 15, 18, 2 de elde 20, yine elde var 2. 1, 2, 6, 80 yaptı burası. O zaman arkadaşlar eğitime kalan %20'dir. Tüm harcamalarına oranı da budur deriz. Yine arkadaşlar sadece bir toplama çıkarma sorusu. Kolay bir soru olmuş yine TYT adına. Bu sefer de ondalık sayılardan böyle bir soru tercih etmişler. Bu soruyla da rasyonel sayıların sonuna gelmiş olduk. Umarım bu video işinizi görür. Arkadaşlar abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın.